Anadolu Soruyor programının konuğu AK Parti Kayseri Milletvekili adayı Mehmet Özhaseki'ydi.
Şehrül eminlik bir şehirde insanların size vekalet verdiği takdirde verebilecekleri en yüksek makamdır. O şehirde bir dert varsa sizin oraya bir çare olmanız lazım. Bir yara varsa merhem olmanız lazım. Şehrin her işini sizi ilgilendirmesi lazım. Böyle bakarsanız şehri topluca görmüş olursunuz ve her şeyine sahip çıkarsınız. Doğrusu yıllardır böyle yapmaya çalışıyoruz.
Kayseri'de yirmi yıl yani dört dönem belediye başkanlığı yapan ve örnek alınacak bir şehir inşa eden Özhaseki bu kez Kayseri'ye milletvekili olarak hizmet etmek istiyor.
Batı'da tabii güzel örnekler var ama şu anda gözümün düştüğü, ille de bunu da götürmem lazım dediğim bir şey kalmadı. Bu şehrin altyapısını bitirdik. Üst yapı tamamıyla elden geçti. Sonra bir de birçok belediye başkanı arkadaşımızın belki altına girmekten imtina ettiği büyük projelere de girdik. Devletin yapması gereken işleri de üstlenerek yaptık. Bir Erciyes Kayak Merkezi bunun bir örneğidir. Kızılırmak'ın üzerine baraj yapmak bunun bir örneğidir. Serbest bölgeyi kurmak bunun bir örneğidir. İkinci Devlet Üniversitesi'ni kurmak bir örneğidir. Bunlar hep belediyemizin projeleri olarak ortaya çıktı. Tabii bu işin sırrı birinci derecede sevmek.
Milletvekili adaylığını değerlendiren Özhaseki, Kayserilerin desteğinin arkasında olduğunu söyledi.
Ve partimiz genel merkezde bir karar aldı. E, hiçbir belediye başkanı aday olmayacak. Sadece Kayseri istisna dediler. Bu benim için bir onur, bir şeref. Ben bir anket yaptırdım Kayseri hemşehrilerimiz arasında. Ee, benim milletvekili olmamı ister misiniz diye. İstemeyiz ama bir tek şartla isteriz çıktı sonuçtan. <laughs> Ankara'ya gidince burayı unutmayacaksın. Projeleri takip edeceksin. Öyle git. Yoksa gitme. Yüksek orandaki istek böyleydi. Zaten ben Kayseri milletvekili olacağım için haliyle şehirdeki bütün projeleri takip edeceğiz. Sonra da Türkiye çapında yapabildiğimiz iyilikler, güzellikler ülkemize kazandırmaya çalışacağız. Kayseri hemşehrilerimizin doğrusu bu şekilde bakıyor olması beni de mutlu ediyor. Sağ olsun.
Evet, bir reklam.
Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Yusuf Tekin, Artvin'in Yusufeli ilçesindeki ziyaretinde Çay Televizyonu Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Nusret Durur'un sorularını yanıtlayan Müsteşar Tekin, eğitimin bugünkü durumunu değerlendirdi.
Eğitim alanında bu vesayetçi yapıların ortadan kaldırılması, milli iradenin eğitim politikaları üzerinde egemen olması için adımlar atıldı. Ee, sonuçta gerçekten Türkiye'ye yakışan güzel şeyler yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. İnşallah e, istikrarlı bir yapı içerisinde e, bu mücadele, bu yapı, e, bu atılım süreci devam eder.
Müsteşar Yusuf Tekin, atama bekleyen öğretmenlerle ilgili merak edilenlere cevap verdi.
Atama bekleyen öğretmen arkadaşımız var. Toplamı bir milyon.
Bizim bir milyona yakında öğretmenimiz var şu anda, sekiz yüz elli bin. Dolayısıyla kısa vadede bu arkadaşlarımıza pembe bir tablo çizmeye gerek yok. Bu kadar öğretmen arkadaşımızın bizim e, projeksiyonumuzda iki bin yirmi yılına kadar atanmayı bekleyen öğretmen sayımız yaklaşık yüz yirmi bin civarında. Yani biz bizim istihdam edebileceğimiz rakam bu civarda. E, dolayısıyla bu arkadaşlarımızın e, içinden en başarılıları, sınavda en yüksek notu almış olanları tercih etmemiz doğal. Diğer arkadaşlarımız, geriye kalan arkadaşlarımızın e, istihdamı ile ilgili olarak hükümet çok değişik çalışmalar yürütüyor. Başka alanlarda, başka yerlerde, başka şekillerde istihdam edilmesi için tedbirlerin alınması gerekiyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı eş durumu tayinleri hakkında da açıklama yaptı.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak şunu yapabiliriz, yapıyoruz. İki yıl sigorta primi ödemiş olmak koşuluyla, ki en az bir yıl kesintisiz o ilde olmak koşuluyla öğretmen arkadaşlarımız eşleriyle aynı şehirde çalışmak durumunda ol- olacaklar. Eğer biz eşin çalıştığı ilde öğretmen ihtiyacımız yoksa şu imkanı da sunuyoruz. Sizin ikinizi de istihdam edebileceğimiz şu iller var. Üçüncü bir il. Bu ilde çalışmak isterseniz sizin ikinizi bu ilde birleştirebiliriz. Bu öneriyi de biz öğretmen arkadaşlarımıza sunuyoruz.
Öğretmenlerin özlük hakları ile ilgili de konuşan Yusuf Tekin, maaşlarla ilgili maksimum iyileştirme yapmak istediklerini söyledi.
Standart maaş karşılığı girme, e, girmek zorunda oldukları dersin sonucunda elde ettikleri aylık geliri artırmaya çalışıyoruz. Bir de ek ders ücretlerini artırmaya çalışıyoruz. Bu da ülkenin bütçesi sınırları içerisinde diyelim. Ya şu anda şunu söyleyebilirim. Maksimum ek ders alan bir öğretmenimiz, yani haftanın tamamında girebileceği yasal sınırlar içerisinde e, derse giren öğretmenimiz üç bin lira civarında aylık eline e, geçtiğini söyleyebiliriz.
Artvin her yönüyle Bursa'ya taşındı. Bursa'da bu yıl iki düzenlenen Artvin Tanıtım Günlerinde sanat, iş, siyaset dünyasından birçok isim yer aldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Yıldırım Belediyesi Ahmet Kışla Meydanı'nda düzenlenen Artvin Günlerine katıldı.
Kaç kilo, kaç kilodan vurdun bugün?
Standları gezen C H P lideri kendisine ikram edilen tatlıdan yedi. Etkinlikte hem Artvin Bursalara tanıtıldı hem de Bursa'da yaşayan Artvinlilerin memleket hasreti giderildi.
Sınıfta kaç kişisiniz? yirmi? yirmi bir kişisiniz. Öğretmenine selam söyle, olur mu? Devam edelim. Kemal Kılıçdaroğlu selam söyle.
Çorum'un Cevizli köyünde çıkan yangın korku dolu saatler yaşattı. İtfaiye ekipleri yangına kısa sürede müdahale etti ancak yangını kontrol altına almak pek de kolay olmadı. Kısa sürede büyüyen yangında bir ev, bir ahır ve bir samanlık küle döndü. Yangın sırasında ahırda bulunan dokuz büyükbaş hayvansa itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Bolluk, bereket ve kısmet olduğuna inanılan on bin yumurta kazanlarda kaynatılıp dağıtıldı.
Yumurta savaşları başlıyor. Buyurun. Evet buyurun. Bu yumurtaya bakın, yumurta. Altına yakala. Yakala.
Düzce'nin Kabalak köyünde düzenlenen geleneksel Kabalak Köy Hıdrellez şenliklerinde renkli görüntüler yaşandı.
Hadi. Göstersin. Bravo. Beyler siz de
Bu yıl onuncusu gerçekleştirilen şenliğe katılım bir hayli fazlaydı.
yapalım. Burada bugün çok coşkulu bir anı yakalayacağız az sonra burada.
Etkinliğin organizasyonunu yapan Necati Selvitop'un da söylediği gibi altı yüz elli yıllık gelenek olan kaynamış yumurtalar bolluk bereket simgeliyor.
Atalarının, dedelerinin geleneklerini yaşatan Kabalak köylerimiz ne yaptılar efendim? İşte kendi ev aralarında evden eve giderken sabah namazından sonra kuşaklarının içerisine koydukları birer haşlanmış yumurtayı koy kuşağın arasına şöyle ve hangi eve Bismillahirrahmanirrahim der giderse o eve bolluk, bereket ve kısmet dağıtırlarmış.
Şenlik alanında yumurtaların kaynatılma işlemlerini yapan kızlar atalarından kalan geleneği yaşatmak için seferber oldu.
Lazca hoşum ohtit, yani hoş geldiniz diyorum. Ee, Hıdrellez şenliğinde biliyorsunuz ki yumurta şeydir, gelenekseldir. Yani bolluk, bereket, kısmet. E, nenelerimiz mesela biz çocukken hani böyle bizlere kaynatıp e, kapı kapı dağıttırırlardı, bereket olsun, hani nasipli olsun, e, bolluk bereket gelsin diye. Biz de aynı şekilde yine e, bu şeyleri görüntülemeye çalışıyoruz ama bir farkımız var. E, bu sene daha büyük bir şenlik, daha büyük bir organizasyon.
Müşteri var mı? Dağıt bakalım yumurtaları. İlk yumurtayı Coşkun Bey alsın kısmeti.
Kabalak Köy Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği Başkanı Remzi Yılmaz şenlikle ilgili konuştu.
Geleneklerimizde olan Hıdrellez şenliğinde ne yapılabilir? Babaannelerimizden, dedelerimizden kalan yumurta kaynatalım dedik. on bin yumurta kaynattık. Yumurtanın kaynam şeyinde bolluk, bereket, kısmet. Yani bizim eski babaannelerimizle beraber komşulara, komşulara giderken yumurtalarımızı alıp giderdik. Bolluk olsun, kısmet olsun diye.
Yumurtaları havada kapmak için gençler kıyasıya yarıştı.
Yakalayın yumurtaları. Yakalayın yumurtaları. on bin haşlanmış yumurta.
P T T birinci Lig'in son haftasında Giresunspor deplasmanda Manisaspor'a dört bir mağlup oldu. Karadeniz ekibi ligi kırk dört puanda kapatırken bu skor Manisaspor'un ligde tutunmasına yetmedi. Erkan Sözeri ligle ilgili genel bir değerlendirme yaptı.
O sonuçlardan sonra Manisaspor'un da kurtarma şansı kalmadığını büyük ihtimalle öğrendikten sonra ikinci yarı daha çok genç oyuncularımızın hepsini oyuna dahil ettik. E, tabii biraz planları ister istemez onlar daha yeni e, oynaya oynaya gelişecekler. Bozdu. Böyle bir sonuç oldu. Bu maçta bizim kazanımımız genç oyuncular oldu. E, Manisaspor'a da geçmiş olsun diliyorum.
Manisaspor cephesi ise üzgündü.
Daha önce başkanımız da zaman zaman açıkladı herhalde. Kulübün elli sekiz milyarlık mı ne bir borçla başlamıştı lige. Yani bu maddi zorluklar içerisinde hem yönetim, hem futbolcular, hem teknik ekip, herkes elinden gelen bütün mücadeleyi sundu. Ama şuna inanıyorum. Manisaspor takımı bugün için düştü ama yarın kalkacaktır. O potansiyeli de vardır. Önümüzdeki sene kim olur görevde onu bilemeyiz ama inanıyorum ki Manisaspor yer, gerçek yerine tekrar dönecektir. Teşekkür ederim. Buyurun.
P T T birinci Lig'in son haftasında Orduspor, Boluspor'a iki sıfır mağlup olarak P T T birinci Lig'e buruk veda etti. Orduspor Teknik Direktörü Hüseyin Özcan, ligden düştükleri için üzgün olduklarını ancak futbolcularıyla gurur duyduğunu söyledi.
Özkaynak futbolcuları, genç oyuncularımız üzerine almış oldukları bu sorumluluğu ilk müsabakadan bugünkü son müsabakaya kadar kendi güçlerinin yettiğince en iyi şekilde ortaya koymaya çalışmışlardır. Onların belki şu an yaşları küçük ama kocaman yürekleri olduğunu düşünüyorum.
Boluspor Teknik Direktörü Reha Erginer de sezonun son maçını kazandıkları için mutlu olduklarını dile getirdi.
Sezonun son maçı iki takım içinde bir veda maçıydı. Tabii Orduspor çok uzun süre önce bu lige veda etti ama bence ligin en saygı duyulması gereken ekiplerinden bir tanesi. Çocuklar müthiş mücadele ediyorlar. Sahada sezon boyunca müthiş bir duruş sergilediler ki onları tebrik etmek lazım. Bugün de
AK Parti Rize Milletvekili adayları Ak Gençlik'le yemekte bir araya geldi. Üniversite öğrencilerinin yoğun ilgi gösterdiği programda vekiller gençlerle sohbet etti.
AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Abdullah Oğuzkut dava arkadaşlarına seslendi.
Eğilip bükülmeden dimdik, inançlı ve kararlı olarak yürümelisin.
Rize Belediye Başkanı Profesör Doktor Reşat Kasap gençlere projeci bakış açısına sahip olmalarını önerdi.
Günümüz artık proje formatlı düşünme günüdür. Gençlerimiz, sizi hep hep birlikte burada yakalamışken bunu ifade etmek benim sorumluluğumdur, görevimdir. Proje formatlı hayata bakmak gerekmektedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendilerine özgüven kazandırdığını belirten AK Parti Rize Milletvekili adayı Osman Aşkın Bak, bize özgüveni yüksek, ülkesini seven gençler lazım dedi.
Bizim gençlerimiz onlardan daha iyi. Onlardan daha iyi yetişiyorlar. Bunun sonuçlarını daha ileride göreceğiz. Bize özgüveni yüksek, ülkesini seven gençler lazım.
AK Parti Rize İl Başkanı Muhammed Avcı, eski Türkiye'de yaşanan zorlukları hatırlattı ve AK Parti iktidarındaki Türkiye'yi anlattı.
AK Parti iktidarından önceki hizmetlerin, AK Parti iktidarından önceki Türkiye'nin bütün arkadaşlarınıza anlatılmasını istiyoruz. Bugün eğer Türkiye güçlü bir şekilde ayakta duruyorsa bu Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir ve AK Parti sayesindedir. Bunu da hepimiz bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Rize Milletvekili adayı Hikmet Ayar, bireyler olarak milli değerlere sahip çıkılması gerektiğine dikkat çekti.
Manevi değerlerimize, milli değerlerimize sahip olmak zorundayız. Eğer bunu yaparsak ülkenin gidişi sizlerle çok daha iyi olacaktır diyorum.
AK Parti Rize Milletvekili ve Milletvekili adayı Hasan Karal, gençlere en fazla önem veren siyasi partinin AK Parti olduğuna işaret etti.
Gençliğe bu kadar güvenen, gençliği bu kadar önemseyen ve gençliğin duygularını ve düşüncelerini bu kadar dikkate alan dünyada bir başka siyasi parti yoktur.
Ama keşke açmasaydım yani.
Rize'de bugüne kadar duyulmamış, görülmemiş bir olay yaşandı. Biri ya da birileri dolmuşa cenin bıraktı. Rize İslampaşa şehir hattında çalışan Mehmet Hür, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde aldığı yolcuları şehir merkezine götürdü. Buradan araca binen yolcuların koltuğun altında bir poşet olduğunu söylemesi üzerine poşeti inceleyen Hür, hayatının şokunu yaşadı. Açtığı poşetten cenin çıktı.
Sefer hattında saat on sularında e, hastaneden yolcuyu indirdim. Başka yolcu bindiği zaman e, koltuğun arkasında başka poşet olduğunu söyledi. Aldım ben de arka koltuğa koydum koltuğun altına. E, tekrar merkeze geldiğim zaman e, çöpe atacaktım. Atmadan önce baktım ki e, dedim o büyük kutuyu açayım. Açtım ama keşke açmasaydım yani. E, bebekle karşı karşıya geldik yani. Olay bu şekilde. Ondan sonra polis aradım.
İhbar üzerine olay yerine gelen polis yaklaşık iki saatlik olduğu tahmin edilen cenini ambulansla Rize Devlet Hastanesi'ne götürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yenilenen Tunca Belediye Hizmet Binası hizmete açıldı. AK Parti Rize Milletvekili Nusret Bayraktar, Türkiye'de iki bin iki yılından bu yana yapılan hizmetlere değindi.
iki bin ikiden bu yana on yedi bin kilometre duble yollar yapıldı. Yüzlerce, belki binlere varan Türkiye'de dört kilometrelik tüneller, beş kilometrelik tüneller, on dört kilometrelik tüneller yapıldı. İstanbul'un boğazının altında yüz iki metre derinlikte on dört kilometre tüp geçit tünel yapılıyor. Marmaray yapıldı, yeni bir tünel yapılıyor. Dünyanın en geniş, en uzun köprüler yapılıyor, havaalanları yapılıyor.
Açılış programına katılan AK Parti Rize Milletvekili Hasan Karal, Rize'ye yapılan hizmetlerin artarak devam edeceğini söyledi.
iki bin birde partiyi burada kurmaya geldiğim zaman yaklaşık iki saate buraya geldim. Hava yağıyordu, atlaya atlaya geldik buraya. Ben o günleri unutmuyorum. iki bin yedi mitingine buraya geldiğimiz zaman bize şunu söylediniz. Dediniz ki birçok siyasetçi geldi, efendim bu yolun betonlanmasının sözünü verdi gitti. Ama size Allah razı olsun dediniz. iki bin yedide burada bir miting yapmıştık, hatırlarsınız. Ve fazla konuşmaya gerek yok, biz neyin ne olduğunu biliyoruz demiştiniz. Neye ihtiyaç varsa Ankara'nın imkanları ölçüsünde inşallah bölgemize bu zamana kadar aktardık, kopardık, taşıdık. Bundan sonra da koparmaya ve taşımaya devam edeceğiz.
Açılış programına vatandaşın ilgisi büyüktü.
Spor Toto Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Çaykur Rizespor Konyaspor'la deplasmanda bir bir berabere kaldı. Yeşil Maviller Kuveyke ile öne geçtiği maçta kalesinde doksan artı ikide gördüğü golle üç puandan oldu. Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Hikmet Karaman sonuca rağmen zevkli bir doksan dakika izlediklerini söyledi.
İki ayrı kırk beş dakika. İlk devre topa daha fazla hükmeden takım görüntüsü biz çizdik. İkinci yarıda tam aksine Konyaspor topa daha çok sahip olan, hücumda da etkili gözüken ama o etki içerisinde net pozisyon vermedik. Atağa çıkışlarımızda son pası değerlendiremedik. yüzde yüz bir pozisyona girmişken dönen top gol oldu. Belki son dakikada bir birden sonra Deniz Sercan'a çıkarsa o vuruş maçı bizim lehimize bitirebilirdi. Ama nihayetinde iyi bir maç oldu. İki takıma da, oyuncularına da teşekkür ediyorum.
Torku Konyaspor Teknik Direktörü Aykut Kocaman da iki tarafta kaybettiği iki puan için üzülebildiği gibi böyle bir maçtan birer puan çıkardığı için de sevinebilir ifadesini kullandı.
Takımın da çok büyük iddialarının olmadığı bir oyunda Benim en azından futbol anlayışıma göre her iki taraf için de mükemmele yakın bir oyun ortaya çıktı. Sonuç olarak bakıldığı zaman iki tarafta kaybettiği iki puan için üzülebildiği gibi böyle bir maçtan birer puan çıkardığı için de sevinebileceği bir maç oldu. O, bu oyunun iki tane güçlü teması var, amacı var. İyi savunma, kuvvetli savunma ve atak.
P T T birinci Lig'in son haftasında Samsunspor kendi evinde Denizlispor'u iki bir mağlup ederek playoff biletini aldı. Süper Lig yolunda ilk adımı atan Samsun ekibinde sevinç vardı. Samsunspor'un playoff'taki rakibi ise Antalya temsilcisi Alanyaspor oldu. Samsunspor Teknik Direktörü Erhan Altın maçın ardından yaptığı açıklamada mutlu olduklarını dile getirdi.
Küme düşecek dedikleri anda hayır bu takım şampiyon olacak dedim. Buna inandım. Bana bunu inandırdılar. Futbolcularım inandırdılar. Korkunç bir fırtınalar atlattık. Hepiniz o olayları biliyorsunuz. Şükürler olsun ki yıkılmadık. Allah'ımıza şükürler olsun buradayız. Allah bizi ayırmasın. Süper Lig'de görüşmek üzere.
Denizlispor Teknik Direktörü Mehmet Altıparmak ise ligde kalmanın sevincini yaşadıklarını belirtti.
Mağlup olduk ama bizim için önemli olan buradan ligde kalarak dönmekti. Hem Samsunlar hem biz sevinerek maçtan ayrıldık. Buradan Samsunspor'u tebrik ediyorum. Yollar açık olsun. Playoff'ta da başarılar diliyorum.
Spor Toto Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Trabzonspor sahasında Balıkesirspor'u üç iki mağlup etti. İlk açıklama Trabzonspor Teknik Direktörü Ersun Yanal'dan geldi.
Avni Aker'de bugün iki bin on dört on beş sezonunun son maçını oynadık. E, bu maçı da kazanarak kapattık. Oyun olarak ve oyunun e, hikayesini çok fazlasıyla övemeyeceğim. Ama kazanacağımız bir maçtı ve kazandık sadece.
Balıkesirspor Teknik Direktörü Cihat Arslan ise genel bir değerlendirme yaptı.
Maç öncesine baktığınızda hedefi olan takımla hedefi olmayan takım karşılaştı. Ama bizde psikolojik eşik. Geçen hafta düştüğümüz belli olmasına rağmen burada bir yine tekrar kendimizi ispat etme, tekrar Balıkesirspor düşse de bir mücadele örneği gösterme adına sahaya çıktık. Oyuncular iyi direndi. İyi şeyler oldu. Trabzonspor'un da pozisyonları var, bizim de var. Ya keyifli bir akşam oldu. Sonu keyifsizdi belki de. Bir puan alabilirdik en azından. Gösterdiğimiz mücadeleden dolayı futbolcu kardeşlerimi kutluyorum. Kolay değil. Hedef.
yedi Haziran milletvekili seçimleri için zaman daraldı. Siyasi partilerin milletvekili adayları ise bu süreçte gerek esnaf ziyaretleri yapıyor, gerekse konuk oldukları televizyon yayınlarında seçmene vaatlerini sıralıyor. C H P Trabzon birinci sıra milletvekili adayı Avukat Haluk Pekşen de katıldığı Trabzon'da Gündem programında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Dünya kenti Trabzon'un kültür, sanat, ekonomi ve öz değerlerinde dünden bugüne geldiği noktaya değindi.
Trabzon dünyanın siyasetinde, dünya tarihinde çok önemli bir siyasal etki etmiş, iz bırakmış bir kent. Ama yalnızca burada değil. Bakın dünyada çok az kentin e, bazı e, noktalarda e, iddiaları vardır veya birikimleri vardır veya markaları vardır. Şimdi bir Trabzon konuşalım. Trabzon'un kendine has bir müziği var mı? Var. Dünyada kendine has müziği olan bir kentimiz var. Kendine has bir folkloru var mı? Evet var. Kendine has bir mutfağı var mı? Evet var. Kendine has bir zanaatı var mı? Kuyumculuk, bıçakçılık, ev işçiliği, işte e, dokumacılık vesaire. Bir sürü balıkçılık ki dünyaya balıkçılığı Osmanlı'ya öğreten de Trabzon. Böylesi kentlere dünya kentleri diyoruz. Ama A K P iktidarıyla birlikte ne yazık ki Trabzon bütün bu dünya kenti özelliklerini kaybetmeye başladı. T V markamız oldu.
Avukat vekil adayı Pekşen mevcut belediyenin çalışmalarını eleştirdi.
Müteahhitlik sektörümüz de öyle. Yurt dışı müteahhitlik hizmet. Büyükşehir Belediyesi Trabzon Interland'ında büyük bir kabus olmuş. Niye kabus? Şimdi bakın, planlama yapılırken planlanacak yerin özelliği önemlidir değil mi? Nereyi planlıyorsunuz? Deniz kenarını planlıyorsanız, ormanı planlıyorsanız, işte tarihi bir bölgeyi planlıyorsanız, maden içeren bir bölgeyi planlıyorsanız planınızı ona göre yapmanız gerekiyor. Ama bizim Büyükşehir Belediyesi, Trabzon Büyükşehir Belediyesi bir tek şey üzerine planlamış. Trabzon Interland'ını, coğrafik alanını büyükşehir sınırları içerisine almış. Buradan nasıl bu insanların ceplerine uzanırım, para alırım diye planlamış.
Zonguldaklı Çanta ailesi tek göz odada yaşam savaşı veriyor. Yetkililerden yardım isteyen Şengül Çantı'nın eşi akciğer sorunları nedeniyle çalışamıyor. Kızı lösemi, kendisi tiroid kanseri, oğlununsa böbrek rahatsızlığı olan Şengül Çantı zor günler geçiriyor.
Ne bileyim, herkesten böyle yardım götürüyorlar. Arkadaşlar erzak alıp erzak götürüyor. Eşim çalışamıyor, kırk beş kilo. Akciğer çekilmesi var dediler. Onun bunun yardımıyla geçiniyorum. Evimin kirası dört aydır ödeyemiyorum. Ben herkesten yani isteğim bir tek sağlık durumlarımı düzeltebilmek. Onun bunun eline muhtaç olmamak.
Şengül Çantı'nın tek arzusuysa sağlık sorunlarının çözülmesi ve geçimlerini sağlayabilecekleri bir iş.
Değerli büyüklerimden yardım istiyorum. Cumhurbaşkanı sesimi duysun istiyorum. Dört tane çocukla kaldım. Bilmiyorum. Sevil Hanım yardım ediyor, arkadaşlar yardım ediyor. Öyle geçiniyorum. O, okula giderken çocuklarımın eline beş kuruş para veremiyorum. Ayakkabı istiyorlar, öteber istiyorlar, borç harç içinde. Sağlık.